Arkadaşlar bugün sirke patlaması deneyi yapıyoruz.
Malzemelerimiz neler?
Sirke, yine deterjan, kabartma tozu.
Hı. Yine Tozu. Arkadaşlar bu deneyin adı aslında yanardağ deneyi. Ama Ata buna sirke patlaması diyor. Bakalım sirkemiz nasıl patlayacak? Ne yapıyoruz şimdi Atacığım?
Önce 2 yemek kaşığı bundan koyuyorum.
Sirke yani.
Çok kötü kokuyor arkadaşlar.
Bakalım ne kadar patlayacak. Yeterli mi o?
Yeterli.
Pek yetecek gibi gelmedi bana ama. Önce deterjan.
<laughs>
Ata kendini patlatmaz inşallah arkadaşlar. Sirkeyi patlatacağım diye.
Pepsi Mentos deneyinde de patlatmıştım.
Evet. Bakalım şu anda neler olacak? Ben de çok merak ediyorum. Atanın deneyi bir işe yarayacak mı?
O sadece köpürdü bu. Taşıyor mu?
Kaldır bakalım yukarıya bardağını. Eyvahlar olsun. Arkadaşlar deneyimiz hiçbir işe yaramadı.
Bir dakika.
Ata biraz daha deneyine değişiklik katıyor.
Tekrar, tekrar.
Tamam, yeter o kadar Atacığım.
Deneyi tekrar arkadaşlar. <laughs>
Arkadaşlar bu deneyi pek tutmadı. Atacığım söylemek istediğin bir şey var mı?
Böyle şeylere inanmayın arkadaşlar.
<laughs> Böyle şeylere inanmayın. Biz yaptık olmadı. O zaman hoşça kalın.
Bye bye. <laughs>